Hardware olacak arkadaşlar orada, kariyer değil. Kariyer sizin seviyenizi artırıyor. Hardware diyeceksiniz. Ve sadece kill almaya odaklanmayın arkadaşlar. Yani evet, kill almayın demiyorum. Adam öldürün. Ancak görevlerinizi de yerine getirin yani. Mesela Conquest'ini atmanız gerekiyor. Bayrak ele geçirmeniz gerekiyor. Bayrakları ele geçirin. Puan kasın. Sonra Medic oynuyorsanız, yani ben çok görüyorum böyle mediklere. Adam medic oynuyor. Sadece kill manyağı, yani kill delisi, böyle kimseyi kaldırmıyor. Yani git abi yanındakileri kaldır. Onlar da puan veriyor. Yani biraz mantığın dışında kullanıyorlar bunları. Saçma bir şey. Bazen de hiç medic görmüyorum oyunda. Çok değişik bir olay. Yani bir medic benim ya da birkaç tane medic oluyor. En azından koskoca şeyde, map'te birkaç kez karşılaşıyoruz adam akıllı. Sinir bozucu bir şey. Görevlerinizi yerine getirerek oynayın arkadaşlar oyunu. Zaten kill de almaya devam ediyorsunuz bu süreçte yani. Siz görevinizi yapıyorken kill kaçmıyor yani. Yine yani maç başı yirmi otuz hatta belki kırk elli kill bile alabilirsiniz yani. elli biraz daha şey oluyor ama optimum oluyor da yani kırkı görürsünüz bu şekilde. Hem maçı kazanma olasılığınız daha da çok artar. Tamam.